Merhaba arkadaşlar. Mobile Legends Bang Bang ya da Mobile Legends, nasıl söylüyorsanız fark etmez. İlk defa açtım.
Mobile Legends'ın savaş alanına hoş geldin savaş.
Başlangıçtan itibaren gitmeye çalışacağız.
Hareket etmem için soldaki joystick'e yön ver.
Bu başlangıç kısmı önce e, oyunu öğretmeye çalışıyor açıkçası.
Düşman geliyor. Onları ez ve geç.
E, biz de uygulayalım.
Temel saldırı yapmak için sağdaki butona dokun.
Herkes en baştan oynayabilsin diye e, bu videoları çekiyoruz. Sonrasında
Zararlı bombayı at. Düşmana hasar vermek ve ekstra hareket hızı kazanmak için zararlı bombayı kullan.
evet, şu anda sadece öğretiyor. Ha, bu arada
Büyük bir minyon dalgası yaklaşıyor. Hepsini katlet. Seviye atlayabiliriz. Hiçlik mermisini açmak için buraya dokun.
evet, konuşmamıza izin vermiyor bu kadın. <laughs> Ee, ya bu arada bunları öğrendikten sonra tek tek maçları da iz, e, oynayacağız birlikte. Nasıl yükseleceğimizi de göstereceğiz bu şekilde.
Düşman Belmont görüldü. Öldür onu.
Evet, Balmond. Sevdiğim karakterlerden biri.
Seviye üçe yükseldiğime göre doğrudan ekipman almak her zamankinden daha güçlü hissediyorum. Devam etmeye var mısın?
Varım varım hadi. <laughs> Aslında komik oluyor ilk başlangıçta ama gerçekten ilk defa bu oyunu bilen biri için güzel bir öğretici.
Dikkat et. Kule bana ciddi hasarlar verebilir. Onu yıkmak için önce minyonlarımızın saldırmasını bekleyelim.
Ayrıca ekstra para, puan gibi durumları veriyor. Yani ana görevleri, hatta görev listeleri var. Birazdan onları da göstereceğiz. Onları yapmanızda fayda var.
Harika. Seviye dörde ulaştık. Buraya dokunarak ultim olan imha saldırısını açabilirsin.
Ee, ultimiz açıldı. Ee, başlangıç hasar ve ulti.
Doğrudan ekipman almak için buraya dokun.
Düşman üssü tam karşımızda.
Kristali yok et ve zaferin tadını çıkaralım.
Hepsini üst üste getirmen lazım. Ulti gerçekten çok iyi bu konuda. Ee, ha bu arada karakterlerimizi güçlendirirken hangilerini almamız gerektiğine de bakacağız. Ee, puanlarınızı başta kullanmamaya çalışın çünkü saçma sapan şeyler veriyorlar bazen. Onları almamak lazım. Onu da göstereceğim. Amblemlerden bahsediyorum aslında. Mesela nişancı amblemi farklı ve diğerleri birbirinden farklı. Evet, devam edelim bakalım. Seviye iki atladım. Güzel. M V P de yaptılar beni. Bana para da verdiler. Devam ediyoruz. Evet, kahraman olarak da ilk önce Layla'yı veriyorlar. Bu öğreticileri oynamamız gerekiyor oyunun başında. Oynamadan geçemiyoruz. Zaten siz, yani size tavsiyem zaten oynayın, daha iyi anlayacaksınız.
Pratik öğreticiye hoş geldin savaşçı. Bu öğreticide önce düşman kulelerini, sonra da düşman üssünü yok edip maçı kazanacak.
Hoş bulduk.
Savaş alanı üç koridora bölünmüştür. Kahramanının rolüne göre uygun koridoru seç ve unutma. Düşman üssünü yıkarsan maçı kazanırız.
Hmm. <laughs> Devam edelim.
Zararlı bombayı açmak için bu doğrudan ekipman almak için buraya dokun.
Evet, bana orta koridor vermiş. Ben de orta koridordan gideceğim. Aslında öğretici olduğu için, e, zaten orta koridordan gönderiyor.
Düşman kahramanları ve minyonları keserek veya düşman kulelerini yıkarak altın kazanırsın.
Ama aslında orta koridor değil Layla. Büyücülerin yeridir.
Görev. Düşmanın dış kulesini yık.
Şu öğretici. Sadece şu anda. Evet, birini öldürdük. Şu anda kulenin üzerinde önce bir sarı katman olur koruyucu. O gittikten sonra diğer katman çıkar ve kuleler yıkılmaya başlar. Sonra ilerlersin.
Şimdi de düşmanın iç kulesini yık.
Bu arada minyon kulenin altına girmediyse siz girmeyin. Çünkü bu sefer kule size nişan almaya ve size ateş etmeye başlayacaktır. Bu yüzden buna dikkat edin. Şu anda minyonlar var. O yüzden altına giriyorum. Ama minyondan önce bak mesela girdi, gördünüz mü?
Güzel gidiyorsun. Devam et.
Ateş etti ona.
Düşman üst kulesini yıkmalıyız.
O yüzden buna da dikkat edelim. Dediğim gibi sadece bir öğretici bu. Ultimiz açıldı. Onu da, bak bana şu anda ateş ediyor. Ee,
Koridordaki tüm kuleleri yıktık. Zaferin kokusunu alıyor musun? Düşman üssünü yok et ve kazan.
evet, zaferin kokusunu alıyorum. Evet. Çok güzel. Öğreticileri yavaş yavaş yapalım. Evet, sekiz nokta altı. Bu değerler M V P olup olmayacağını belirleyecek olan değerlerdir. E, tabii şu anda makineye karşı oynuyoruz. Bu arada Zilong verdiler. O da bir savaşçı. Hmm, başka bir şey izin vermiyorlar. Evet, bir klasik oynayacağız mecburen. Birlikte bunu da oynayalım. Hadi bakalım. Ölmemeye çalışacağız. Zilong alacağım bu sefer. Görmeniz açısından. Ya buradakiler makine mı onu bilmiyorum. Ya otom-, otomatik mi çalışıyorlar onu bilmiyorum. Ee, şimdi kadroya bakıyorum. Tam kadro aldılar. <laughs> Yani bir büyücü, bir büyük ihtimalle bu da öğretici kısımlarından biri. Ee, ben savaşçı olduğum için X koridoruna gitmem lazım. En iyi kasılabileceğim nokta orası.
E, aklınızda olsun arkadaşlar. E, böyle durumlarda e, özellikle şu anda makineyle oynadığım için herkesi eşit bir yere dağıtıyor.
Welcome to Mobile Legends!
E, ama bakın X P ve e, dolar işareti var o altın kısmı.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
E, dediğim gibi aklınızda olsun.
Smash them!
E, eğer oyuna girecekseniz baktınız istediğiniz bir alan yok, hiç önemsemeyin.
All troops deployed!
Gerçekten takıma uymaya çalışın. E, hem bu şekilde e, hem tank, büyücü, suikastçı, nişancı, aklınıza gelebilecek tüm kısımlarda e, profesyonelleşmiş olacaksınız.
Your whole body is a weak spot.
Hem de
Tranquil as a poem, but raging within.
First blood!
e, takım savaşını kazanmış olacaksınız.
Launch attack!
E, bu arada Zilong gerçekten iyi bir karakter.
Double kill! You have slain an enemy!
It would take an army to stop me.
E, görüyorsunuz. Kuleye altına minyonlar girdikten sonra ben girmeye başladım. Bu arada Hanabi de bana yardım ediyor. Normalde burada olmaması lazım.
You destroyed a turret!
Öğretici dediğim gibi bunlar. Hızına bayılıyorum. Bak hızına bak hızına.
An enemy has been slain!
Hızına bayılıyorum ya bunun. Ee, burada canavarlar.
Your team destroyed a turret!
Göstermek için yapıyorum. Yoksa bir işime yaramaz şu anda.
An enemy has been slain!
Öğretici değil sonuçta.
Your team destroyed a turret! An enemy has been slain!
Evet.
Nothing scares me, not even death.
Your team destroyed Killing spree!
Evet, son kuleye geldik. Bundan sonra ana kule gelecek. Burayı da yıkarsak tabii ki.
Your whole body is a weak spot.
Your team destroyed a turret! You have slain an enemy! Double kill!
Double kill.
Has been slain. An enemy has been slain.
beşte beş yaparsan vahşi olursun bu arada. Çok iyidir.
You destroyed a turret!
Evet, son kuledeyiz artık.
Team destroyed a turret! Mega kill!
Nothing scares me, not even death.
Killing spree!
Evet, bitti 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 bitti. Hadi bitti. Evet. Bu öğretici de bitmiş oldu.
Victory!
Unutmayın arkadaşlar, dediğim gibi dikkat etmeniz gereken şey minyondan önce kulenin altına girmemek. Ee, aslında ben biraz dikkatsiz davrandım oyunu iyi bildiğim için. Ee, ama eğer birebirseniz avlayabileceğinizi düşünüyorsanız üzerine gidin. Bazen ormana gizleyip üzerinize e, çullanabilirler. E, aklınızda olsun. Bunlara kanmayın. Haritaya çok iyi dikkat etmeniz lazım. Fark ettiyseniz e, oyunun sol üst köşesinde harita var. E, o haritaya dikkat etmeniz, arkadaşlarınızın nereye gittiğini, düşmanların nereye gittiğine bakmanızda fayda var.
Hope will find a way, even All is forlorn.
Evet, bir şeyler veriyorlar. Yeni kahraman Vexena. Bu neymiş? Evet, bir klasik daha oynamamı istiyorlar ama oynamayacağım. Peki. Peki. Yani umarım bu gerçek oyunculudur. Evet, öyle görünüyor. Bakalım. Bakın. Gerçek oyuncular, evet. Yandaki e, şunları kullanarak e, neye ihtiyaçlarının olduğunu ya da yazı yazabiliyorsunuz. E, yalnız küfür yazdığınız zaman e, bilin ki sizi engelleyecekler. Özellikle oyun içinde aklınızda olsun. Küfür yazmamaya çalışın. E, herkes burada birer oyuncu alacak. Evet. Tank da var. Büyücü yok. Büyücü de varmış, özür dilerim. Suikast yok. Neyse, otomatik seçti onu. Zamanı geçince mecburen otomatik seçecek ama bu oyunlar çok önemli değil.
Ready?
Hızlı hızlı geçmemiz lazım. Bu arada düzenleme yine aslında bana göre yapıldı gibi geliyor. O yüzden klasik olan bu oyun sanki yine botlarlaymış gibi. Öğreticilere devam ediyoruz yani açıkçası. Son öğretici olmak e, bundan sonraki e, videolarda da artık e, bu çarı kasmaya, daha doğrusu bu hesabı kasmaya çalışacağız birlikte.
Welcome to Mobile Legends!
Bakın bana yolu gösteriyor zaten. E, altın koridoru tankla birlikte. E, bu arada tank e, Miniator en sevdiğim tanklardan bir tanesi.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Çok da iyidir geliştirilmişse. mister Döner.
All troops deployed.
<laughs> Güzel isim. Evet. Bu arada burada ilham var. Ee, ilham daha hızlı ateş etmeni sağlıyor.
We can do it.
Yenilenme, can yeniliyor. Işınlanma ise üste ışınlanmaya gidiyorsun.
First blood.
Önemli.
An enemy has been slain.
Çalılara girmek seni görünmez yapar diyor.
Keep it up until you're as brilliant as me. You have slain an enemy.
Evet, birini öldürdük. Zaten oynamıyorlar.
We can do it.
Evet, bakın. Kule direkt şeye ateş ediyor.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Ama şimdi bizim adama ateş etmeye başlayacak. Onun altından çıkması lazım.
You have slain an enemy.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Ne tank bu arada bu.
Killing spree.
Çok iyi bir tank.
An enemy has been slain.
Tigreal. Şu anda dediğim gibi bot olduğu için rahat oynuyorum. Aslında bu kadar rahat oynamamam lazım. Çünkü gerçek adamlar
We can do it.
bunu, evet bak çok iyi.
Mega kill.
Mega kill. Tamam, canımızı yenileyeceğiz. Sıkıntı yok.
An enemy has been slain. Double kill. Triple kill.
Evet, ulti.
Unstoppable.
Durdurulamıyor. Üste ışınlanmamı istiyor. Öğretici dediğim gibi. Ama ışınlanmayacağım.
Keep it up until you're as brilliant as me. Monster kill. We can do it.
Aslında itemim bitti. Yani onun için almam lazım. Bak şimdi.
Slain the turtle.
Üste ışınlandım diyelim. Alttaki mavi kısım e, ultileri ya da buna benzer kısımları kullanmamı sağlıyor.
Enemy has slain. Double kill.
Onu doldurmak lazım. Bakın üste dönünce canın alttaki kısmın hepsi doluyor. Ha bu bazı oyuncularda yok. Ben genellikle evet öyle oyuncuları daha çok seviyorum. Çünkü uğraştırmamış oluyor. E, canı bir şekilde oyundayken canavar avıyla, minyon avıyla tekrardan yenileyebiliyorsun. E, ama buna benzer oyuncularda o alt kısmı yenileyemiyorsun maalesef.
Keep it up until you're as brilliant. Time to shine. Double kill.
Tek hatta ikide iki yaptık. Double kill.
We can do it.
Layla bu arada gerçekten güçlü. İlk karakter. Çoğu kişi Layla'yı alıyor nişancı olarak. Ee, ya ben ilk oyunlardan sonra çok fazla tercih etmiyorum.
You destroyed a turret. Double kill.
Burada bu uzun sürdü. Bu kadar sürmemesi lazımdı. Ama bunu biraz daha zorlaştırmışlar. İlk çok basit, işte sonraki zor.
Keep it up until you're as brilliant as
Acaba ne yapacak? Şimdi herhalde ölçüyorlar.
time to shine. Legendary. Double kill.
Double kill. Aa bak bu adam, bu adam çok güçlü bir adam.
We can do it. Launch triple kill.
Üçte üç attık.
Maniac.
Manyak attık. Vahşi.
Savage. Shut down.
Evet, vahşi attık. Gördünüz. beş adamı üst üste alınca vahşi oluyor. dört alınca manyak oluyor.
Your team destroyed a turret. Time to shine. Legendary. Double kill.
Triple kill. Executed. Maniac.
Bir manyak daha.
Wiped out. Ally has been. Your team destroyed a turret. Launch attack. Legendary.
Aslında ultisiyle beni rahatlıkla alabilirdi. Çok tehlikeli bir oyuncu. Az önceki ee, oyuncu.
Triple kill. Your team destroyed a turret. Maniac. Attack. Monster kill. Wiped out.
Ne bitti artık.
Savage.
Vahşi olduk yine. Evet. İki defa vahşi aldık. İyi bir öğretici oldu bence. Çok keyifli bir oyun. Yeter ki oynayın.
Victory.
Bu arada beş tane arkadaşınızla sürekli grup oluşturup oynayabilirsiniz ki o çok daha keyifli oluyor. otuz altı üç yapmışız bu arada. Seviye dörtte atladık. Ee, tabii ki ekstra ödüller falan. En iyisi sen olursan o beşli arasında M V P oluyorsun. Ee, bu da önemli bir kısım. yirmi üç kişi öldürmüşüz. <laughs> Evet, değerler de gösteriliyor. Kimin ne yaptığı, ne kadar aldığı. Evet, üstün performans. Teşekkür ederim. Ben de sizi tebrik ediyorum. <laughs> Yani çok emin olamadım. Evet. Neymiş bunlar? Alalım. Evet arkadaşlar. Neyse. Geri kalanı ben alırım. Ee, kendinize çok iyi bakın. Ee, bundan sonraki videolarımda gelecek. Beğenmeyi, e, unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.